Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar, bugünkü aracımız Mercedes C L A iki yüz iki bin yirmi bir model. Müşterimize ekranlı anahtar yaptık. Bakın, bu kendi anahtarı. Bu da bizim yapmış olduğumuz yeni ekranlı anahtarımız. Bu anahtar sayesinde aracımıza anahtarsız giriş çıkış özelliği geldi. Yeni anahtarlarımız, yeni nesil olan anahtarlarımızın özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Bataryası üç ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Cep telefonu gibi şarj olur. Bakın şurada Type-C girişli şarjı var. Kapağını açıp cep telefonu gibi şarj edebiliyorsunuz ve cep telefonu gibi iki günde bir şarj değil, üç ay boyunca tek şarj ile kullanabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Ee, anahtarsız giriş çıkış özelliği de orijinal araç sistemlerinde olduğu gibi çok stabil ve sağlıklı çalışıyor. Şöyle çalışmasını da göstereyim ben size kumandanın. Buradan kilitleyip açabiliyorsunuz. İsterseniz dokunmatik üzerinden de kapatıp açabiliriz. Onu da şöyle açayım. Bakın, kapatıyorum. Açıyorum. Sistem çok sağlıklı, çok güzel çalışıyor. Bu araç anahtardan çok kez yaptık. Müşterilerimiz de memnuniyetlerini sürekli bizlere bildirdiler. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E beşe yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. E, aracınızla birlikte geldiğinizde ortalama bir saat içinde yeni anahtarınızı hazırlayıp verebiliyoruz. Şehir dışında olan müşterilerimiz de anahtarlarını kargo yoluyla bizlere gönderip bu anahtarlara sahip olabilirler. Herkese iyi günler.